Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bu memlekete hizmeti geçmiş ve ebediyete intikal etmiş tüm geçmişlerimiz için önce saygı duruşuna, sonra da İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat! Teşekkür ederim. Yapmış oldukları hizmetleri için onların adına ben çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi önerge geldi arkadaşlar. Alacağız. Bir önerge geldi arkadaşlar. Divanı yürütmek üzere. Divan Başkanlığı'na Muratcan Dedeağa, Veli Bey acil gitmek durumunda kaldı. Yazman olarak da Melih Serdaroğlu'nu teklif ediyorlar. Kabul edenler? Evet, buyurun arkadaşlar.
Vay canavıma bak. Yönetimde değil var, koltuğu dolduruyor.
Ben koltuğun hakkını vereyim.
İmza attınız mı?
Çek canım.
İkinci olan genel kurul toplantımızı gerçekleştireceğiz. Öncelikle başkanıma, yönetim kurulumuza ve siz değerli üyelerimize çok teşekkür ederim. Bana güveninizden dolayı çok sağ olun. Şimdi ben kısaca bir okuyacağım neler yapacağız. Şimdi 2020 yılına dair yönetim kurulu raporunun okunması ve kabulü reddi. Bunlar görüşülecek. 2020 yılına dair yönetim kurulu faaliyet raporunun okunması, kabulü, reddi. 3 yıllık görev için dernek organları tekliflerinin alınması, 3 yıllık görev için dernek organlarımızın seçimi, 2022 yılından geçerli aidat miktarının belirlenmesi, dilek temenni ve öneriler ve kapanış. Öncelikle yönetim kurulu temsilen konuşma yapmak üzere Sayın Başkanımız Orhan Hocam'a söz veriyorum.
Evet arkadaşlar. 2020 yılı salgın hastalığa rağmen kuruluş amaçlarımıza uygun olarak yoğun faaliyet ve birliktelik içerisinde geçmiştir. Derviş sistemi üzerinden iş ve işlemler başarılı bir şekilde resmi makamlarca da paylaşılmış ve onaylanmıştır. 08.02.2020 tarihinde ikinci olağanüstü genel kurulumuzu birlik ve beraberliğimizi güçlendirecek şekilde tamamlayarak dernek yönetim organlarında yeni görev alan olağanüstü 08.02.2020 tarihinde ikinci olağanüstü genel kurulumuzu birlik ve beraberliğimizi güçlendirecek şekilde tamamlayarak dernek yönetim organlarında yeni görev alan arkadaşlarımızla beraber yeniden çalışmaya başladık. Genel kurul sonrası yönetim kuruluna seçilen üyeler olarak görev dağılımının ardından 08.04.2020 tarihinde yapılan ilk toplantıda pandemi nedeniyle yoğun bir şekilde yaşanan mağduriyetlere karşı üzerimize düşen görevler ve neler yapabileceğimizle ilgili kararlar aldık. Dernek üyelerimizin veya aracı oldukları kişi veya kurumların maddi veya aynı yardımlarını önce dernek üyelerimizden ve motosikletçi kardeşlerimizden başlayarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Ayrıyeten vefa gruplarına da gerek dağıtımlarda gerekse de iletilmek üzere maddi ve aynı yardımlarda bulunduk. Bu arada milli ve dini bayramlar ve özel günlerde pandemiye rağmen gerekli tedbirleri alarak amaç ve hedeflerimiz doğrultusunda programlar düzenlemiş ve azami katılımlar da sağlanmıştır.
Geleneksel çarşamba buluşmalarımız kesintisiz olarak devam etmiş, hafta sonu sürüşlerimiz ve kamp programlarımız yoğun olarak gerçekleşmiştir. Yaptığımız çalışmalarda her zaman yanımızda olan siz değerli üyelerimize ve dernek organlarımıza fedakarca görev yapan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Koray Durmuş, İlhan Taşkı, Mustafa Apacıktaş, Murat Saydan, Orhan Keskin.
Reddedenler hayırlı olsun.
Evet, denetim kurulunun Necdet Bey size
Şimdi 2020 yılına dair yönetim kurulu faaliyet raporunun okunması kabulü ve reddi.
onu yaptım.
Bunu geçtik.
Başkanım.
Denetim kurulu raporunun okunması kabulü ve reddi.
İsterseniz ben okuyayım denetim kurulunun sonuç kısmını arkadaşlar.
Evet hocam, daha iyi olur.
WhatsApp'tan atılmıştı hocam. Herkes bilgilendirildi.
Evet. Evet. 06.07.2020 ve 05.01.2021 tarihlerinde 2020 yılına ilişkin denetim kurulumuzca toplam iki kez yapılan tetkiklerde dernek yönetim kurulunun yaptığı faaliyetlerde yukarıda da detaylı bir şekilde belirtildiği şekliyle dernek resmi defterlerinin tam yapılan işlemlerin yerinde olduğu ve dernekler kanununa ve dernek tüzüğümüze aykırı bir durumun bulunmadığı tespit edilmiştir. Genel olarak yaptığımız tetkik ve gözlemlerimizde aslında sen bunu sen okusaydın bir artış eğilimi içerisinde olduğunu gördük. Dolayısıyla da bu durumun üye memnuniyetinin varlığını işaret ettiğini düşünmekteyiz. Önemli gün ve zamanlarda özel ilgi gösterildiği ve sosyal faaliyetlere azami katılım sağlandığı tarafımızca da yıl içerisinde izlenmiş ve takdir edilmiştir.
Şimdi onayınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar 3 yıllık görev için dernek organları tekliflerinin alınmasına geldi. Sıra.
Evet, burada yönetim kurulu mu var? Dernek organları
Dernek organları tekliflerinin alınması.
tamam, alındı teklifler başkanım.
Tamam. Teklifleriniz alındı. Görev için dernek organlarının seçimi var arkadaşlar. Sırada teklifler alınmıştır.
Evet, şeyden başlayalım. Yönetim kurulundan başlayalım istersen.
Şimdi Ankara Motosiklet ve Kampçılık Spor Derneği Genel Kurulu Derneğimizin yönetim kurulu asil ve yedek üyeliklerine aşağıda adı ve soyadı yazılı üyelerimizi teklif ediyoruz. Asil üyeler: Orhan Keskin, Murat Saydan, İlhan Taşko, Muzaffer Güven, Gonca Gülis Çokan. Yedek üyeler: Adnan Gedikoğlu, Murat Bastem, Yıldırım Beyazıt Akbal, Figen Özmen, Yunus Emre Yelen. Evet, oylarınıza sunuyoruz arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii. Derneğimizin denetim kurulu asil ve yedek üyeliklerine aşağıda adı ve soyadı yazılı olan üyelerimizi teklif ediyoruz arkadaşlar. Asil üyeler: Zafer Uysal, Necdet Yıldırım, Murat Can Dedeağa. Yedek üyeler: Mustafa Tekin, Muhammed Enes Ünal, Ahmet Eren Başak. Teklif edenler: Orhan Keskin, Murat Can Dedeağa, Özcan Yılmaz. Listeyi kabul edenler arkadaşlar oylamayla kabul. Reddedenler kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Değerli arkadaşlarımız, derneğimizin disiplin kurulu üyelerini aşağıda adı soyadı yazan üyelerimizi teklif ediyoruz. Mehmet Kaymak, Erol Kansu, Çınar Zeki Kuntel, Şuayb Kodaman, Göker Erdoğan. Teklif edenler Serdar Al, Ali İhsan Ateş, Cengiz Bey. Cengiz Bey, soy ismi?
Cengiz. Cengiz soy isim neydi?
Peker. Ha, Peker.
Doktor Yıldız.
Arkadaşlar oylamaya sunuyoruz. Listemizi kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Doktor Yıldız.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Derneğimizin medya kurulu üyeliklerini aşağıda adı ve soyadı yazılan üyelerimizi teklif ediyoruz arkadaşlar. Mustafa Arpacıktaş, Ferhat Durmuş. Teklif edenler Özcan Yılmaz, Serdar Al, Zafer Uysal. Arkadaşlar listeyi kabul edenler, reddedenler kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Görüş birliği sağlanmış ve çok güzel faaliyetler yapmıştık hep beraber. Festivallerimiz, diğer programlarımız güzel bir şekilde ilerlemişti. Bu kardeşlerimize Bu çalışmalarını ve yönetim kurulu üyeliklerini her zaman hatırlatacak köşelerinde bir yerlere koymaları için plaket hazırladı dernek arkadaşları. Sizlerin adına arkadaşlarımıza takdim edecek Mustafa Bacıktaş ve Koray.
Buraya
Bravo. Evet kardeşim, çok teşekkür ediyoruz.
Abi biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Bir resim çekin bari.
Evet.
Çekeceğim.
Mustafa'cığım çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Ben teşekkür ediyorum.